Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MIT App Inventor kullanımı ve ses kayıt uygulaması yapımını göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Açılan sekmemizin buradan MIT App Inventor yazıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. İlk çıkan linke. Create Apps yazan yere tıklıyoruz. Buradan hesapları gösterecekler girmek istediğiniz. Eskiden bir girişiniz varsa direkt ekranınız açılacaktır. Şimdi ben direkt girdiğim normal hesabıma giriyorum. Burada bütün yaptığım şeyler gösterilebiliyor. Şuradan açmadı. Mesela silmek istediğimiz bir proje varsa yanlışlıkla oluşturduk diyelim. Türkçe karakter olmamalı tabii ki de. Oluşturduk diyelim yanlışlıkla. Açıldıktan sonra My Projects kısmına gelip şuradaki tike tıklıyoruz ve buradan çöp kutusuna taşı yazan yere. Yani İngilizce bilmiyorsanız sağ tık yaparak ya da yukarıdan Türkçe dilini çevirebilirsiniz. Çöp kutusuna taşıyoruz. Buradan tamam diyoruz. Yani eğer yanlışlıkla yaptıysak çöp kutusundan sil yapabiliyoruz sonsuza kadar silmek istiyorsak. Sonra böyle bir şey çıkıyor ekrana. Sonra yeniden buraya geliyoruz. Ben neden Türkçe dilini açıklıyorum. Şimdi bir proje oluşturacağız. Adı ses kayıt uygulaması. Yani şurada ben ses kayıt yaptığım için iki tane aynı yapamıyorum. Evet, ekranımız geldi. Screen 1'den Center 3 yapalım. Tam ortaya gelmek istiyorsak burayı da kullanabiliriz ama ben yukarı orta olması istiyorum. O yüzden bu benim için yeter. Yani şöyle diyelim, koyduğumuzda buraya geliyor. Eğer Screen 1'den top Center 2 yaparsak ortaya geliyor ama ben bunu istemiyorum. Ve şunu sileyim. Şimdi arkadaşlar Screen 1'imizin ekranı için diyelim. Telefon yerine yani buradan tablet yapabiliyoruz. Bilgisayar monitör yapabiliyoruz. Yani ekranımızın boyutuna göre bir tane uygulamamıza alakalı ya da alakasız bir ekran fotoğrafı bulmamız gerekiyor. Benim yaptığım uygulamada ben bunu kullanmıştım ama şimdi bunu kullanmak istiyorum. Şunu ekranıma alacağım.
Son adını değiştireyim çünkü bazen sayılar değişik şekiller gibi. Mesela böyle gibi. Şimdi ne diyeyim? Ses. Yani MIT App Inventor yükleyeceğimiz için yine de bunun Türkçe karakter olmamalı. Böyle herhalde yükler. Şimdi buradan çıkalım. Screen 1'e geliyoruz. Şuradan Background Image yerinden dosya seçip tıklıyoruz. Masa üstünden bulduğumuz resmi alıyoruz. Ya da sürükleyebiliriz. Bilgisayarımda sürüklenmiyor ama belki sizde sürüklenir. Şöyle ekranımıza geliyor ekranımız. Yani arka plan zorunluluk değil. Yani şöyle diyeyim. Şunu böyle yokken de istediğiniz renge, sen o değilmiş. Yani oradaki rengi de yapabilirsiniz istediğiniz bir renk. Bulamadım şimdi. Ben yine onu yükleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Layout kısmına Horizontal Alignment buna ekliyoruz. Ve bu kutumuzun içerisine 3 tane buton atıyoruz. Birinci butonumuzun renk, ilk başta istesek rengini ya da ilk başta yazayım. Yani bu yazılar kısmından Türkçe karakter istediğimiz gibi kullanabiliriz. Evet. Şimdi bu butonlarımızın rengini ve arka planlarını evet. Şuradan mesela ben siyah olsun. Yok, yanlış yaptım. Ben black. Şunları da şunları beyaz yapayım. Ya da beyaz olmasın. İlk başta pink diyelim. Sonra bunun tonlarını ayarlamak için custom yerine gidip biraz daha toz pembe şekline getireceğim. Şu istedim. Evet de yazımı görünmüyor. O yüzden farklı bir renke koyuyorum. Hepsilerin aynılarını yapalım. Tonunu ayarlayalım.
Aslında bir tık koyu renginde olsun. Şöyle. Yani farkı görüyorsunuz. Şunu da biraz koyulatayım. Aynı olsun. Evet. Şimdi sonra arkadaşlar sesimizin çalması için medya kısmında şunu ekleyelim. Gördüğünüz gibi alta eklendi. Sesimizi başlattık, durdurduk ve bunu çaldırması için de bir dakika, bir adet player eklememiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu da alta geçti. Ve arkadaşlar son olarak başladı, durdu, çalınıyor falan diye bize uyarı göndermesi için de notifier eklememiz gerekiyor. Ana ekranımız bu kadar. Çok basit. Yani isterseniz siz farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Şimdi kodlamaları geçelim. Arkadaşlar kodlamalarımız da bu şekilde. İlk başta buton birimizin click'ini ekliyoruz. Sonra şuradan yani gördüğünüz gibi stop, start. Şu notifier kısmını da kaçıncıydı? Şu oluyor. Bulamayanlar için söylüyorum. Şuradaki yerimizi kendimiz yazıyoruz. Şuradan. İçine girip istediğimiz şeyleri yazabiliyoruz. Şuradaki kısımlar işte aynıları. Kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Daha basit olmasını isterseniz. Şurada player kısmından start. İsterseniz farklı şeyler ekleyerek stop kısmını da ekleyebilirsiniz. Bu kişiye kalmış. Şimdi en basit haliyle böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu bekleyin, diğer telefona geçelim. Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar.
Görüşürüz.